Milas'ın kültürel mirasını koruma ve turizm potansiyelini geliştirme çalışmaları başladı. İlk durağı UNESCO Geçici Dünya Mirası listesinde yer alan Beçin Kalesi oldu. Milas Belediyesi KUDEP ekibi, turizm acenteleri, TEMA Vakfı ve kazı ekibi, kalenin tarihi dokusunu, medreselerini, su yollarını ve savunma sistemlerini yerinde inceledi. Kazı ekibi Beçin'in Anadolu'daki en iyi korunmuş örneklerden biri olduğunu vurgulayarak restorasyon çalışmalarının hızlandırılması gerektiğine dikkat çekti. Milas Kent Konseyi bu incelemenin turizm kapasitesini geliştirmek için atılan ilk adım olduğunu belirtti. Her hafta farklı tarihi bölgelerin inceleneceği programda hem yerel hem ulusal turizme somut katkılar sağlanması hedefleniyor.
Ahmet Gazi Medresesi ana eyvanı ve giriş eyvanından ibaret. Orta avlu, avlusunda bir havuzu bulunan ve Ahmet Gazi Bey'in öldükten sonra da mezarının ana eyvanına yaptırıldığı bir medresedeyiz. Kendisi medresenin ana eyvanında gömülü ve ana eyvanın iki yanına da aslan sancaktar olan aslan motifi, Türk sanatı açısından unik örneklerin yer aldığı motifler yer alıyor. Yine flamasında Ahmet Gazi Bey'in adının geçtiği bu aslanlar bu Denizci Beylik olan Menteşe'nin Akdeniz'de de şu anda Feyzi Ahmet'e benziyor. Oradan evet, bayağı bir çağrışım yapabiliyor. Akdeniz etkisini ortak bir havuzda göstermesi açısından bu önemli.